Arkadaşlar bu arada şu anda Spectre moddayım. Blok sekiz yüz on bire geldim ama hala uzayda değilim. Uzayda olsam dünyada bir ilk yapacağım. Yani modsuz şu anda. Spectre mod.
Aa Elif. Uykun gelmedi mi kızım senin? Allah Allah, benim geldi.
Elif sakın bize vurma. Bin, birinci blokta bile olmayacak herhalde arkadaşlar. Bu arada merhaba. Ah. Elif vurma.
Yapma, yapma.
Vurulmaz.
Aa!
Vur, vurulmaz hiç kimseye.
Anne geliyor.
Anne. Elif bizi vur, vuruyor. Elif. Neyse arkadaşlar.
Ben vurayım sana onu. Sen niye vuruyorsun? Yapma. Yapma.
Arkadaşlar iki dakika. Arkadaşlar acaba kaçıncı blokta uzaya gideceğim? Gece yarısı oldu hala uzaya gidemedim ya. Arkadaşlar bu arada baksanıza haritaya. Minnacık değil mi? <laughs> Bak. Minnacık her yer.
İzle abini izle bakalım ne yapıyor abi.
Abi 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 abi.
Arkadaşlar kardeşim.
Abi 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 mama. Annem çok bir şey yaptı mı? Annem çok bir şey yaptı mı?
Arkadaşlar bu arada tüm aile burada bildiğiniz gibi sokağa çıkma yasağı var şu an. Arkadaşlar ama yarım izleyenler için yok. Çocuk çocuk on sekiz yaş ve altı,
Annem dedim. Annem aptal dedim. Annem aptal dedim.
iki ile dört arası gezebilirler ama iki ile dört ay iki ile dört arası markete gidemezler on sekiz yaş üstü şu an. Tüm dünya şu anda e, evlerinde çünkü e, sokağa çıkma yasağı var şu an. Biraz kafanız karışmış olabilir. Benim anlattığım şeylere aldanmayın.
Apçadı.
Aa, arkadaşlar hala uzaya gelemedik bu arada.
Apçam.
iki bin blok oldu.
Beni hapse attı.
Bakın. Bir blok yüz otuz sekiz. Onun yanında iki bin sekiz yüz doksan falan var. Yani ee, hala uzaya gelemedik.
Apçadı mı?
Bir, bin yılda anca geliriz arkadaşlar.
Apçadı mı?
Dur o zaman beni.
Babam apçadı.
Aa, babamı mı hapse atacaksın şimdi?
Tamam.
Yapma öyle şeyler.
Elif babaanne işmedi ya. Ba banka mı soydu? İnsan mı öldürdü? Ne yaptı baba?
Babam apçadı anne.
Parayı gördü şerefsiz.
Annem babam
Kim?
<clears throat>
apçadı.
Niye?
Kurtarın beni.
Anne babamı yapacağım.
Teşekkür ederim.
Kurtardın mı?
Paraları almış bu şerefsiz.
Beni niye hapse attın ya?
Seni yapacak diyor. Hadi. Seni yapacak değil mi?
Deniz ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar. Bu arada ben şu anda tuşlara basılı değilim. Şimdi basıyorum. iki bin iki yüz doksan blok oldu ya.
Annem abimi, annem, annem abimi yapacak.
iki bin iki yüz doksan, iki bin üç yüz on üç blok oldu arkadaşlar.
Annem seni yapacak. Yapacağım.
Ne yapacağım? Neresini ben?
Ben hapisten kurtulurum.
Ay, annesini de çok güzel düşünürmüş. Ne yapayım ben? Ha, annesinin gülüymüş bu. Hapse atmazmış annesini. Hiç de kıyamazmış.
Aklıma gücü.
Abimi yapacak, yapacak.
Abi kurtardı kendini hapisten. O da bizi hapse attı.
Dedi bitirdiler. İşte.
Kurtarın bizi, imdat, hapse girdik biz.
Yapacak dedi.
Bizi kurtarın.
Yapacak.
Kim kurtarsın sizi?
iki milyar yıl sonra.
Yapacak dedi.
Kendi kendini kurtar.
İmdat dedik dedik kimse gelmedi değil mi?
Ben de yapacak dedim. Ben yine yapacak dedim.
Kim kurtarsın seni?
sekiz bin iki yüz doksan beş bin trilyon yıl,
Yapacak dedim.
Kim kurtarsın?
bin trilyon yıl sonra.
İmdat.
Kim kurtarsın?
Kurtarmaya kim gelsin bizi?
İmdat.
Baba mı kurtarsın, abi mi kurtarsın?
Abi kurtardım.
Abisi kurtar.
yüz milyar yıl sonra.
Ne yaptın sen benim?
Dada.
Nereye gidiyorsun öyle?
Uzaya gitmeye çalışıyorum Minecraft.
Abi
Ar
Abi bizi hapse mi attı?
on milyar yıl geçti hala buradayım ya. Aa, ne biraz ben kurtuldum yine. Oklava gücüyle. <laughs> Neyse arkadaşlar, kardeşim benimle oyun oynuyor. üç bin üç milyar yıl sonra üç milyar trilyon üç üç bin üç trilyon yıl sonra.
Ben hapse girmeyeyim değil mi? Evet.
Gidiyorum.
Girmeyin değil mi? Bay bay. Evet. Sen beni hapse soktun.
Arkadaşlar dünyanın en iyi dünyada yeni teknoloji başladı.
Açsana sesini.
Ha, hala ben bilgisayardayım.
Deniz ne zaman yapacaksın onu?
Abi seni kucağıma.
Arkadaşlar bakar mısınız haritaya?
İmdat.
Harita orası mı?
Kurtarayım sizi. Kurtardım sizi.
Aa, niye beni hapse atıyorsun kız? Neden attın? Attın da ne yapacaksın?
Arkadaşlar düşüyoruz.
Aa, kendi de girdi bu kızın hapse.
Bu arada arkadaşlar ben videoya katılmadan önce bunları topladım.
İmdat. Hop, hop. Beni kurtardın.
Arkadaşlar acaba kaç milyon yıl sonra düşeceğiz? Çok merak ediyorum.
Aa. Hani sen beni hapse atmayacaktın?
Arkadaşlar roket gibi bir iniş olacak.
Neden?
Sen şöyle bir babanı düşünsene ya. Düşünmez misin?
Arkadaşlar bu arada ben bir daha oraya çıkacağım. Kaç saat bekledim onu göreceksiniz. Hiç kesintisiz yapacağım. <clears throat> T Baş.
İmdat!
Ba. Bu arada ben e, bir nokta on iki nokta ikideyim. Anne. Mod.
Ne oluyor?
Arkadaşlar Game Mode üç e, Creative Mode yani hayalet mod. Ne hayalet mod diyorum ben buna, göstereyim. Bakın hayaletim. İsterseniz bakın.
Babası sen kurtaracakmışsın.
Hayalet. Ve uçuyorum.
Evet.
Kurtardım.
Kurtardı mı seni?
Bu bulutlara geçtik bile.
Aferin sana.
Babacığım kaçırmış. Hop. Ben yapayım bu yastığı ya. Yapayım ben bu yastığı.
Arkadaşlar baksanıza. Şimdi bir milyon e, blok yukarı çıkacağım arkadaşlar. Onu da size göstereceğim.
Yol bitti. Buraya kadar. Sıkma, sıkma. Sıkma anlaşırız. Ne anlaşması var?
Arkadaşlar bu arada ben birazcık uyuyacağım.
Anne baba orada oyun oynuyoruz.
Aferin size.
Bilerek yapmadım lan. Bilerek yapmadım o şerefsizi sıkacaktım ben. Ne bileyim kız orada. Bilerek sıkmadım kıza sıkar mıyım lan?
Gördüm.
Anlaşırız. Anlaşırız Ali Rıza. Hadi.
Bin bloğa gel geleceğiz bile arkadaşlar. Ben bu kadar yolu kaç saatte geldim gör görüyorsunuz işte.
Oyun oynuyoruz.
Oynuyor musun?
Anne, anne, Anne. O şimdi.
Rıza oğlum sen ne yaptın? Orada tek kozumuzdu. Şimdi nasıl hesap vereceksin patronlara? Ben değil bu verecek. Aç lan kapıyı. Abi gitmemiz lazım.
Ha?
Aç lan kapıyı. Abi gitmemiz lazım. Aç lan kapıyı. Ama da sıksana. Seni burada bırakmam hastaneye.
Arkadaşlar baksana kaç blok geldik ya. Uyuyacağım abi, uyuyacağım uyuyacağım. Kaç saatte geldiğini görüyorsunuz.
Ne yaptı bu baban ya?
Baba çok açtı.
Ne yapıyor? Hepsi İslam.
Hiç.
Baba. Neredesin lan sen? Annemi bırakıp gittin beni.
Oğlum buranın hali ne böyle kızım?
Annem. Annem biz açattı.
Ne oldu burada?
Ya annem anlatmadı mı sanki sana?
Açı.
Hayır ben şimdi geldim kızım arada mı konuşamadım ona.
Annem biz açı dedi.
Hapse girdik biz, imdat.
Bilmiyorum ben de nerede. Beni odaya kilitleyip gitti. Saatlerdir buradayım ben ya.
İmdat. İmdat. İmdat.
Otur şöyle kızım. Bana şimdi sen
Oh.
Kurtardım.
neler oldu?
Babacık kurtardı bizi.
Ya ben Burak'a gidecektim, tamam mı? Hazırlandım. Tam çıkacağım. Geldi, gidemezsin hiçbir yere.
Beni açı dedi.
Görüşmeyeceksin bir daha Burak'la. Evlenemezsin onunla falan, böyle büyük büyük laflar etti.
Allah Allah.
Baba ne oluyor? Hı? Ya siz istemiyor muydunuz benim Burak'la evlenmemi?
Evet kızım, evet.
Biz açı dedi.
Ya senin gerçekten haberin yok.
Biz açı dedi.
Şimdi olacak. Alo. Melek neredesin sen Allah aşkına?
Çıktı.
Ne? Nasıl? Kim vurdu? Durum nasıl şimdi? Tamam, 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 tamam. Sen sakin ol, ben hemen geliyorum, tamam mı? Yanımda şimdi. Ee, tamam, tamam beraber geliyoruz.
Arkadaşlar ben kaç saatte geldim burayı
Tamam.
Ne oldu?
gördünüz.
Kim vurdu?
Gel burada anlatacağım ben sana.
Gördünüz mü? Merhaba.
Baban halde uyudu. Baban.
Anne, anne biz açı dedi. İmdat.
Hı.
İmdat. İmdat.
Abi Bırak bitirme abi.
Abi, bitirim abi.
Bırak. Hop.
Ay takıldım.
Tamam, bir şey demedim. Bitirim abi dedim işte.
Ne?
Hemen fırladım ya, o yüzden bitirim abi dedim.
Bitirim.
İyi bir şey dedim.
Heh. Geldim, bir de kardeşim benden bir şeyler istiyor. Blok. Üç, dört, dört bine kadar gidelim ya da bir milyona gidelim arkadaşlar. Bakın güneş orada. Tut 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 tut. Güneş buraya gelecek. İşaretliyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bu arada e, Orkun Işıtmak buradan Orkun Işıtmak buradan atlamıştı. Whee! Direkt böyle. Nefes azalıyor orada bir de. Arkadaşlar bakın. Tipe bakın tipe. Steve'im benim, Steve'im. Arkadaşlar bakın. Steve nasıl? <laughs> Blok üç bine geldik. Güneş doğuyor. Arkadaşlar bakın Steve güneşe doğru doğuyor. Arkadaşlar Steve güneşle birlikte doğuyor. Doğu Steve doğu. Bakın. Arkadaşlar üç bin üç yüze geldik yani. Yeter artık. Kaç blokmuş yani.
Halledin mi acaba? Ne zaman gideceğiz Fuat?
Önce halletmem gereken şeyler var canım.
Kurtaracağım, kurtaracağım. Yastıkta hapse sokuyor. Uuu, abi kurtardı bizi,
Burak aç mı?
Yok.
Nerede bu çocuk? Nereye kayboldu?
Yaşasın kurtulduk abi, kurtardı bizi.
Nerede?
Yaşasın.
Aa baba açabilirim.
Arkadaşlar geldim.
Koş baba.
Abi kaç saatte çıktım buraya ya, değil mi?
Tabii. Teşekkür ederim.
Peşinden gitmiş olabilir. Tamam abi, hemen ilgileneceğim.
Bu arada ben birazcık şurada uyuyacağım.
Seni açardım.
Beni hapse attı Elif.
Saat on oldu. Deniz ne zaman yatacaksın oğlum?
Olamaz. Saat on mu oldu? Birinci. Hadi
Murat,
Arkadaşlar bu arada
bir tane.
kardeşin ortada yok. Hırsıza kadem bastı.
Anne biz açabilirim.
o, biraz sonra uyuyacağım.
Tamam, tamam bakıyorum hemen. Murat, sen de dikkatli ol.
Açabilirim.
Hii, sen hapse mi girdin?
Yine gider.
Ben de hapisteyim.
Burak ortalarda yok. Ona bakmam lazım.
Abi kurtardı seni.
Tamam mı?
Murat.
Oo, beni de kurtardı. Şimdi ben seni kurtarayım.
Tamam yavaş, nereye?
Ben onu kurtardım ki.
Kurtardım Elif'i.
Ne oluyor lan?
Hadi anneciğim toparla videonu. Sabah dersim var.
Aç bakayım oğlum, aç. Aç. Gir lan içeriye. Kim kırdı bu camı? Manyak çocukları da burada oynamaz ki.
Açak beni.
Sizin yapacağınız işin içine ya.
Seni açak.
Gitti paralar.
Seni açacaktım.
Ne yapalım, daha yüzde götürdüğümüzde dükkanı düşüremedik ya.
Beni hapse mi atıyor?
Çık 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 çık. Ne yapacağız şimdi abi?
Ne parası mıydı o?
Bir anlayalım bakalım önün arkasını.
Seni
Burak'tan aldılar ya parayı.
Baktık.
gibi.
Niye niye?
Aa, niye Burak'tan para aldılar ya?
Lan onca şeyin içinde bir bu eksikti ya.
Seni açak.
Arkadaşlar bu arada bugünlük kadar yeter.
Anam seni açacaktım.
Hepinize bay bay. Durun. Slash game mo game
Hayırdır Yusuf kızım? Bir mesele mi var? Burak ortalarda yok. Acaba bir fikriniz var mı diye size sormaya geldik. Bizim ne fikrimiz olacak lan o şerefsizle ilgili?
game mode
Ha? Fatih, Fatih.
bir
Bizim bir malumatımız yok kardeşim.
bir.
Hadiseden sonra da ne gördük ne de duyduk.
Havlu.
Hakan abi belki Ali Rıza biliyordur. Ali Rıza buralarda mı?
Ali Rıza hastanede. Halide'nin yanına gitti. Bakın daha açık konuşacağım. Burak nerede bilmiyorsunuz ve onu siz alıkoymadınız öyle mi?
Murat bilmiyoruz diyorlar işte. Hadi gidelim ne olur.
Tamam hayatım, bir şey yok. Konuşuyoruz, sadece soru soruyorum. Biz bekçisi miyiz lan? Git babana sor oğlum. Fatih. Neden? Fatih. Laflarına dikkat et.
Anam biz açak dedim.
Hadi lan. Tamam, tamam.
Hapse mi girdi?
Durun abi.
Bak delikanlı, yanlış kapıya geldin.
Abi bizi gider.
İşin aslı kardeşim nerede bilmiyoruz.
Bizi gider abisi.
Nerede olduğu da umurumuzda değil artık. Umarım umurunuzda değildir.
İmdat.
Yusuf, sen al arkadaşını git en iyisi. Yoksa bir terslik olur,
Yavaş.
Aa, bak şimdi
ağzımızın tadı kaçar.
Yani tabii yeterince kaçtı zaten Hasan Bey'den.
abi kurtardı
Onlar başlatmış olabilir. Ama siz de sürdürdünüz.
Bay arkadaşlar bu arada bay bay aşağıda yaparız.
Bir şeyleri düzeltmeye çalışıyoruz ama anladığım kadarıyla siz bu arızadan
Abim de yapacak dedi. Annem abim de yapacak dedi.
Heh.
Annem abim de yapacak.
Ulan var ya siz olmayacaktınız var ya.
Abin kurtardı kendi kendini.
Arkadaşlar bu arada e,
Borç kapandı şimdi değil mi?
Abim, annem
Doldu.
arkadaşlar bu arada lan Sirenet.
abim de yapacak dedi. Abim, annem yapacaktım.
Hapse mi attın abini?
Ben ben yapamadım.
Arkadaşlar Sirenet.
Annem abimi de
Kurtardın mı? Aferin sana.
Arkadaşlar bu arada Sirenet'in size de göstermeden bay bay yapmam.
Anne bak, anne bak bayama.
Gördüğünüz gibi Sirenet'in
Evet, bayrağımız.
burada
Gerçekten çok geçmiş olsun. Birazdan muayene
nerede ağaç çıkmıştı? Ağaç göstereyim ya.
İyi evet. Hayatı tehlikeye atlattı.
Ağacı.
Geçmiş olsun.
Bayamış hepsi de
Hmm, nerede?
Abi sağ olun, nasıl halde?
dedi.
Bir ameliyatla çıktı.
Abi o ağaç ne?
Anne, anne bayam
Gerçekten de çok geçmiş olsun.
Ne?
dedi bayam.
Arkadaşlar o ağacı göremiyorum.
Anne bayam apça dedi.
Hapse mi girdi?
Anne bayam apça
Bayram hapse giremez. Hemen kurtarmalısın.
Kim bunlar böyle?
çok çok apça değil mi?
Böyle bir şey cesaret edebiliyorlar.
Kurtarmalısın çabuk.
Konuşacağız.
Çabuk hemen kurtar.
Hmm.
Bayram hapse giremez.
Tamam, tamam.
Neden?
Yeni geldim arkadaşım bir masrafı yok.
Tamam. Tamam.
Neden?
Tamam.
Neden?
Ne var anne? Yok.
Arkadaşlar
Söyledim ya bana.
ben az önce bir yere ağaç yapmıştım yıkık.
Dalga geçmiş benimle. Aşk vardı zaten. Derya. Hamilelikten bahsediyor.
Bükük.
Sen gerçekten hamile misin? Ha.
Tamam. Tamam.
Anneciğim sen niye bu kadar tedirginsin bu konuda?
Annem, anne, annem gitti varmış.
Ben yakında evleneceğim zaten Burak'la, kocam olacak benim. Ben nişanın kocasını dediğim gibi evleneceksin.
Anne bak, şimdi varmış.
Anladın mı?
Anne bak, şimdi varmış.
Anneciğim artık çok geç.
Anne bak, şimdi varmış.
Sen alırsan bunu edersin. Bak dedim ama.
Anne, anne bak, şimdi varmış.
Ha. Kimin eliymiş bu fıstıklı?
Ne iyi?
Ne oluyor böyle?
Ne iyi?
Bilmem. Annem anlatsın.
Ne iyi? Ne iyi?
Benim Burak'a ulaşmam lazım. Sabahtan beri arıyorum, kapalı telefon.
Senin Senin
Arkadaşlar ya.
İyi.
Senin bu Burak'la evlilik meselesini konuştuk.
İyi.
Şimdi ne oldu da birdenbire sen karşı çıkmaya başladın anlamadım.
Bilmediğin şeyler var.
Tamam Sevgilim anlat da bileyim o zaman.
Özellikleri mi yapmışım?
Mithat, burası yeri değil. Eve gidince konuşuruz.
Heh.
Anlatacağım.
Arkadaşlar buradan gelmiş Sirenet. Bunu ezip buraya geçmiş. Bakın. Ama güzel olmamış ya.
Durun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. <laughs> Polis sireni. Hmm, turuncu. Mavi.
Turuncu toparlamayı düşünüyorum. Onu da haydi.
Bakın her siren var. <laughs> Bakın siren. Siren siren. Bu arada bay bay arkadaşlar. Hop hop. Hepinize, hepinize bay bay. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yazıp abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Yar- yarın görüşmek üzere ya da görüşmemek üzere.